Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber katil trenden kaçacağız. İsmini şu anda hatırlamıyorum. Edward the Time 8 bilmem ne bilmem ne, unuttum ismini şu anda. Zaten bununla ilgili bir tane daha video çekmiştim. Yaratık trenden kaçacağız bugün. Önce bir parkur yapalım. Bilet önemli. Bilet çok çok önemli. Çok çok. Ana yari yari ya. Ananı ko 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 dibili. Şu As 12 midir nedir çıksa güzel olacak da. 6 bilet okey. Oha lan, nerede 4700'ümüz oldu? En son 4200'lerdeydik ama. Hesabı birisi kasmış. Acaba kim girdi hesaba? Saat kaç? 12'ymiş. Sabahın 12'sinde video. Sabahta değil ama. 12'de video. Yüksek geldi. Uf, vagonuma bak be. Amacım tank vagonunu almak. 8600'lük bilen bilir. Yari yari ya. Tarih hiçbir işe yaramıyor burada çünkü maç başladı. Nerede lan bu tren? Şuradan gelecek. Neredesin? Amına. Gel lan buraya. Şöyle pıt pıt vuruyoruz. Kaçmayın, benim vagonumda ne var? Önce normal vagonları vuracağız, sonra askeri vagona gelecek tren. Git git. Sen istedin, yaklaşmayacaktın. Baba. Ya git.
Git git. Lan git. Püh senin gibi şeyin ben. Bir tane vuracak illa. Yari yari ya. Mermileri bitirmeyin. Mermiler önemli. Ben aşağıdan hemen alacağım. Uğraşamam uzun mermiyle. Hemen mermileri toplayayım da. Bilet mi o? Koş koş koş. Kaçın. Onanın. Oğlum asitle ne ara? Adama bak. Oğlum. Adam ne ara vuruyor bizi ya? Allah Allah. Adı deli ettiler. Bakalım bugünkü silahçıda ne varmış. Yari yari ya. Ne var kardeş? Bu zaten var. Diğerleri de çöp. Yari yari ya. Gidelim parkur yapalım bari. Of kardeşim odunluktan düştü. Ben de düştüm. Adam parkur yapmıyor lan, inat ediyor. Yapacak herhalde. Hay hay. Ay ne oldu lan orada öyle? Arkadaş orada ne oldu öyle? Şimdi şöyle hediyemizi alalım. Hop. Bir tane daha alalım. As 12, As 12, hadi As 12, As 12 ya öf. Bu arada sizde olan bir silah gelirse şu bendeki sniperlar 40 bilet veriyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. Adama bak. Bu Verix'u sanki bir yerden tanıyorum ama. Piu.
Evet arkadaşlar, trenimiz şu anda geldi. 20 tane de bilet verdi. Tren hiçbir şey olmamış. <laughs> And the morning the teacher the down me business. Ölütepe şehri hangisi oluyor lan? Heh, şu. Buldum. Önce buradan turuncu trenciye gideceğiz. Turuncu trenciden kolaya geçeceğiz. Kolaydan da sağa geçip size şuradaki mor trenciyi göstereceğim. Ben şu anda tank şeyine biriktireceğim. Tank vagonuna biriktireceğim. O yüzden almayı düşünmüyorum. Mor vagon. Hay ben yükseğinin. Aha arkadaşlar, dediğim olmuş bakın. Turuncu gelecek bundan sonra. Turuncu vagon trenci. Ben yine o en baştayım. Vagon konusundan berbatlar. Kimsede bir vagon yok. Oy, biletlere gel. Oha, bilet kutusuna ver. Bilet cenneti. Hepsini almam lazım. Bunları alacağım. Oh, bir sürü bilet. Mis. Aa, bir tane daha.
Aa, bir tane daha bilet yeri. Çekilin. Ya çaldı. Lan! Ya ne ittiriyorsun ya? Salak ittirdi arkadaşlar. Ya aga salağa bak, ittiriyor ya bir de. İttiriyor bir de salak. Tövbe tövbe. Bakın arkadaşlar. 8960. Bende daha neredeyse 4800 var. Ya 5000 desek daha 3000 bilet var. Yani 9000 ya. Çok pahalı. Biriktiriyoruz işte. Neyse bu tur bu kadar olsun. Şuradan hediyeyi de alayım. Evet, şu anda hediyeye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Dım dım dı dı dım dım dım. Biu. Biu. Oo kardeşim. Hediye en sonunda ulaşmışsın. Bunu bilen daha yeni şurada bundan önceki tur böyle hayata küsmüş. Hadi As 12 versene ya. Hadi be As 12. Hay ben seni tüh. Es midir as mıdır neyse ne. 6 bilet neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.